Günaydın. Pazartesi sabahından herkese merhaba. Ben Gamze Elvan. Medyaskop'un podcasti güne başlarken de günün öne çıkan haberlerine gelin birlikte bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Hatay'da itiraz sonucu belli olmayan AKP'li adaya mazbata verilmesine tepki göstermek için YSK önünde toplanma çağrısı yapmasının ardından CHP heyeti YSK önünde toplandı heyet YSK'ya 80 sayfalık itiraz dilekçesini sunduklarını, Hatay'da 3389 ölü seçmene oy kullandırıldığını ve seçimin iptal edilmesini istediklerini bildirdi. CHP bugün de YSK önünde olacak. Dem Partili Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanları Serra Bucak ve Doğan Hatun'un mazbatalarını bugün saat 11'de alması bekleniyor. Dem Parti akşam saatlerinde paylaştığı bir yazıda eş başkanlarının mazbat alacağı saate Belediyenin meclis toplantısı koyduğunu gider ayak yeni kararlar almak istiyorlar. Mazbataların geciktirilerek verilmesinin nedeni böyle ortaya çıkmıştır. İktidarın kayyumu son anda bile halkımıza ve belediyeye ait olanlarla yandaşlarına peşkeş çekmeye çalışıyor diyerek duyurdu. Medyaskop yayın yönetmeni Ruşan Çakır'a konuşan İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kampanya direktörü Necati Özkan, Sancaktepe Belediyesi'nde seçimi CHP'li Alper Yeğen'e kaybeden AKP'li Şeyma Düğücü'nün başkanlık katında jokiz olduğunu iddia etti. Bunun üzerine dövücü Özkan'a tepki göstererek kanıt istedi ve hodri meydan dedi. Yeni başkan yayında dövücü döneminde başkanlık katında herhangi bir tadilat işlemi yapılmadığını, bahsi geçen lüks banyonun önceki belediye başkanının zamanından kaldığını söyleyerek lüks ve batırılan bir belediye hikayesini yakın zamanda sizlere paylaşacağım duyurusunda bulundu. Filistin için Bin Genç isimli grubun çağrısıyla İstanbul Taksim'deki İstiklal Caddesi'nde İsrail'le ticarete dur de sloganıyla Filistin'e destek yürüyüşü düzenlenmek istendi. Katil İsrail İşbirlikçi AKP, Nehirden Denize Özgür Filistin ve İsrail'e kınama yetmez ticareti kes sloganları atan protestocular kınamayla yetinilmemesi gerektiğini söyledi. Polis yürümek isteyenlere çok sert bir müdahale etti. Protestolarda gözaltına alınanlar oldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya iki emniyet görevlisinin açığa alındığını bildirdi. İsrail ile ticaretin durdurulması için eylem yaparken ters kelepçeyle gözaltına alınanlar arasında 31 Mayıs 2010'da Mavi Marmara gemisinde Gazze'ye giderken İsrail askerleri tarafından öldürülen Cengiz Akyüz'ün kızları Kardelen Erva Akyüz ve Beyza Akyüz'ün de olduğu öne sürüldü. Süper Lig şampiyonu Galatasaray'la ile Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe Süper Kupa'da kozlarını paylaştı. Şanlıurfa'nın ev sahipliğinde oynanan müsabakada tarihi anlar yaşandı. Fenerbahçe derbiye U19 takımı ile çıktı. Galatasaray henüz maçın başında Icardi'nin golüyle öne geçti. Fenerbahçe bu golün ardından oyun durduğu için sahadan çekildi. Hakem karşılaşmayı tatil etti. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Fenerbahçe'nin sahadan çekilmesi sonrası tatil edilen Süper Kupa maçı üzerine açıklamalarda bulundu. Özbek açıklamasında bir taraf dolu diğer taraf boş ben çok üzüldüm dünyaya mahcup olduk o kadar çok senaryo söylendi ki böyle olmasını beklemiyorduk dedi. Daha sonra Fenerbahçe kulübü de bir açıklama yaptı. Takım olarak dik duracaklarının vurgulandığı açıklamada Sadece futbol değil yarıştığımız her branşta 117 yıllık mazesiyle Türk sporuna hizmet eden, müzesinde alın terinin emeğin izlerini taşıyan binlerce kupası olan 30 milyon taraftarı ile ülkesinin milli değerlerini benliğinde hisseden dünyanın en büyük spor kulübü olarak dün olduğu gibi bugün ve yarınlarda da dik durmaya devam edeceğiz denildi. İsrail ordu sözcüsü bir Tugay hariç tüm kara birliklerinin Gazze şeridinin güneyinden çekildiğini açıkladı. Bir İsrail Tugay'ı yaklaşık bin yakın askerden oluşuyor. Ordu daha fazla bir detay vermedi. Bu çekilme kararının neden alındıysa henüz bilinmiyor. Bu kararın Gazze'nin güney şehirlerinden refaha gerçekleştirilecek geniş çaplı saldırıların da ertelenmesi anlamına gelip gelmediyse henüz belirsizliğini koruyor. Meksika devlet başkanı Obrador, hükümetin binasında dolaşan kedileri yaşayan sabit varlık ilan etti. Bu kararı ile birlikte başkanlık sarayında yaşayan 19 kedi, Obrador görevden alınsa bile sonsuza dek yiyecek ve bakım garantisi aldı. Gün içinde gündemi takip etmeye devam edeceğiz. Medyaskop'u sosyal medya hesaplarımızdan veya web sitemizden takip edebilirsiniz. Ayrıca bize Patreon veya YouTube'un katı butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Yarın dinlemeniz dileğiyle, hoşçakalın.